Videodan hepinize selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizlere başlıktan da anlamış olduğunuz üzere klan nickimizi göstereceğiz. Bir de sonra bir ev çarkı var, oradan bir onlu bir iki defa tekli açacağız. Bir şey çıkartabilecek miyiz bakacağız. Neyse hemen şöyle göstereceğim. Göstermeden önce bu videoya bir like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bu sizin bana verebileceğiniz en büyük destek olur. Destek olanlara da çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi K9 Team, yani K9 yaptık yeni, yani nickimizi zaten isimden de görmüşsünüzdür. K9 Süleyman. Yani bunu göstermemin sebebi, yani klanımıza gelmek isteyenler varsa ya da diyeyim burada klanda olanlardan birileri bu videoyu izliyorsa isminizi yani K9, yani bunu klanda olanlar için söylüyorum. K9 yapın nickinizi. Klana gelmek isteyenler de gelebilir. Sadece tek isteğim isminizi K9 yapın, yani nickinizi. Yani benim yaptığım gibi böyle K9, sonradan istediğinizi yazın. Yani kendi isminizi mi yazarsınız artık bilmiyorum. Neyse hemen şöyle çarkı da açalım bir. Yani bunu bilmiyorum, siz biliyor musunuz o kadar iyi? Oynayanlar bilir. Evini yapanlar falan. Bunu açacağım, bu en ucuzaydı sanırım, evet. Şöyle he, bundan yok bende, bir dakika. Nasıl yok lan? He bir dakika, onunla vurabileceğim. Hemen bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen parayı toplayıp geldim. Hemen şuradan bir girelim. Bunu açacağım. Bir de bunun şu destansı olanı çıkarsa var ya, buradan bu balina falan atlıyor sanırım, böyle havuz gibi bir şey bu. Bayağı güzel bu, ben buna baktım. İnşallah çıkar. Burada yanda da gözüküyor zaten. Neyse şöyle ilk tekliğimizden. Bu çıkması biraz zor, ihtimal gösteriyor mu bilmiyorum. Çıkmayacak büyük ihtimal ama yine de bir şansımız deneyelim dedim. Efsane güzel, bir dakika. Buradan şansa bakabiliyor muyuz? Destansı öge ihtimali 1.1. Yine burada iyi yani. Bir dakika hemen şöyle ilk teknik geçtik. Efsanevi verdi. Şu efsanevileri vereceğine onlara verdiğim şansın toplayıp destansıyı atarsa var ya. 500 bundan verdi, tamam sıkıntı yok. İki defa tekli açtıktan sonra onlu vuracağız arkadaşlar. Buna tek atanlar varsa aranızdan yorumlarda belirtsin. Oha! Çıkacak sandım bir anda. Tamam, onluyu vurmaya çok sabırsızım, bir dakika. Bastım, nasıl açılıyor onlu?
Oha, çıktı. Böyle bırakacağım. Geçici basmayacağım arkadaşlar. Hadi. Lan yes, işte bu. Oha. Lan. Ananı avradını. Başka bir şey isteyişinden verecekmiş anasını satayım. Arkadaşlar, bu kadar basit olamaz bu. Tek attık lan buna. Şu anda diyorsunuzdur niye bu kadar sevindim bilmeyenler ama hakikaten destansı bir şey bu. Bunun çıkması bayağı zor yani. Şansı da gösterdim, nasıl çıktı. Vallahi başka bir şey istemem. En sevdiğim hayvan da suda olan hayvan. Balinadır. Yani mod da çok güzel ama modda o kadar oynayamıyorum. Helal olsun yani PUBG, çok teşekkür ederim. Duyuyor mu beni bilmiyorum ama çok teşekkür ederim PUBG'yi. Bunu bana verdiği için. Başka bir şey istemiyorum. İki defa verirse ne oluyor acaba? Oha yani. Yine verecek sandım. Son bine de bakalım neyi verecek. Yani bu arada ilk defa böyle destansı bir şeye tek attım. Tamam, artık geç. Gri kare taş döşeme aldın. Körfez bölgesi balina fıstık fıskiyesi. Ben bunu hemen göstereceğim arkadaşlar. Hemen eve geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi işte bakın. Bir dakika, kasıyor biraz. Böyle arkadaşlar. Bende bu biraz kötü gözüküyor olabilir. Çünkü arkadaşlar bende en düşük kalitede olduğu için. Eğer sizde HDR, Ultra HDR'e falan takılıp bakabiliyorsanız evime girip bakın. Bayağı güzel bu. Böyle de güzel benim için. Eğer HDR'de olsa bilmiyorum nasıl olacak. Daha da güzel olur. Baksanıza. Yani belki bazıları vardır <laughs> hala diyen niye buna seviniyor falan, bilmeyenler bunun ne olduğunu. Yani bu çıkılması zor bir şey. Benim sevdiğim hayvan balinada olduğu için daha çok sevindim. Bir de arkadaşlar evim bayağı kötü, biraz kasıyor. Bir de cihaz bayağı kötü çünkü ben bu bilenler vardır. Bunun seviyesi, ev seviyeniz 30 olunca destansı aslan seti veriyor. O yüzden elime gelen her şeyi koyuyorum arkadaşlar. Berbat bir durumda benim evim. Baksanıza. 30'a geleyim seviye, sonra güzel bir şekilde düzelteceğim. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Böyle yani. Bunu da aldık yani. Hiç alacağımızı düşünmüyordum videoya başladığımızda. Ama aldık. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.